Arkadaşlar selamlar. Şimdi 1001 soruda AYT tarih kampıma devam edeceğim. Ama küçük, fazla zamanınızı almadan bir dakikalık bir açıklama yapayım. Hemen sonra başlayalım. Bakın 1001 soruda AYT tarih kampı ve 500 soruda AYT tarih kampı 15 Mart'a kadar bitecek. Yani yaklaşık 11 gün sonra ben bu iki kampı da bitirmiş olurum, soru çözüm kamplarını. Ondan sonra biliyorsunuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihine başladık biz. 5 günde Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dedik. Böyle detaylı bir anlatım olmayacak. Nokta atışı bir çalışma başlattık. Ve bu Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kampını da tahmin ediyorum 15-20 Mart arasında bitireceğim. 5 videodan oluşacak Çağdaş. Şimdi bu 20 Mart benim için kilit bir nokta olacak. Çünkü 20 Mart artık bizim yıllardır gördüğüm şudur. Mart ayının ortalarından itibaren çalışmayan öğrenciler de çalışacaktır. Böyle çok yoğun bir stres altında artık sınav süreci yaklaştığı için böyle verimin artacağı bir sürece gireceğiz. O yüzden 20 Mart'ta neyi başlatacağım ben? Herkesin gireceği ve karşılaşacağı o yorum soruları var ya, TYT yorum soruları. İşte o TYT ile ilgili bir yorum oluşturacağız. TYT yorum soruları nasıl yapılır kampını başlatacağım. Ne zaman? 20 Mart'a planlıyorum, tamam mı? O kampı da 10 gün içerisinde sıkıştırılmış bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Yani sen Nisan ayında benim kanalımda neleri görmüş olacaksın? 30 günde TYT, AYT tarih konu anlatım kampı. Avrupa Tarihi listesi ki o tamamlanacak. 1001 soruda AYT tarih kampı, 500 soruda AYT tarih kampı. Bunun dışında Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi kampı ve TYT tarih yorum soruları nasıl yapılır kampı. Şimdi bunlar bizim kanalımızda şu an oynatma listesinde var olan şeyler. Neyi başlatacakmışız biz 15 gün sonra aşağı yukarı? TYT yorum soruları nasıl yapılır kampı. Ona da herkesin katılmasını isteyeceğim. Çünkü yorum soruları tarihte biraz zorlayabiliyor öğrenciyi. Hemen başlıyorum. 2 dakikanızı yedim, kusura bakmayın. Şimdi Mustafa Kemal'in Bolayır Kolordusu'nda görev aldığı savaş hangisi? Arkadaşlar Mustafa Kemal 2. Balkan Savaşı'nda Bolayır Kolordusu'nda görev almış. Tamam, buna dikkat edin. Peki Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı hemen öncesinde hangi görevdeydi diye bir soru sormuş ÖSYM. Bence buna da dikkat edin. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı 1914'te başlıyor ya. 1914'ün hemen öncesinde Sofya Ateşe Militerliği görevinde, yani Bulgaristan'da Sofya'da ya da askeri elçilik görevinde bulunuyormuş. Buna dikkat. İkinci Balkan Savaşı sonucunda Balkan devletlerinin kendi aralarında imzaladıkları anlaşma önemlidir. Bükreş Anlaşması. Birinci Balkan Savaşı'nda hatırlarsanız Büyüsek de Osmanlı'yı yesek demişlerdi Balkan devletleri. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ Osmanlı'ya saldırdılar ve Osmanlı 1. Balkan Savaşı'nda çok toprak kaybetti. Hatta Osmanlı'dan en çok toprak alan da Bulgaristan'dı. Dolayısıyla 2. Balkan Savaşı aslında Bulgaristan 1. Balkan Savaşı'nda çok büyüdüğü için başladı. Ve 2. Balkan Savaşı'nda ne yaptılar? Balkan devletleri yürüsek de Bulgaristan'ı yesek dediler. Yürüsek. Yani Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ Bulgaristan'ı yendiler. Bu savaş sürecinde de Osmanlı ne yaptı? 2. Balkan Savaşı'na dahil olup 1. Balkan Savaşı'nda kaybettiği Doğu Trakya'yı geri almayı başarmıştı. Peki o zaman Balkan devletleri kendi aralarında Bükreş Anlaşması'nı imzalıyor. Sizce Bükreş Anlaşması'nda toprak kaybedecek olan devlet hangisi olur o zaman? 2. Balkan Savaşı'nda yenilen Bulgaristan olur. Çünkü ona ne yaptılar? Çöktüler, öyle düşün. Balkan Savaşları'nın ardından Osmanlı'nın batı sınırı. Yani 1. Balkan yapıldı, 2. Balkan yapıldı. Sonuç ne? Sonuç batı sınırımız Meriç Nehri. Çünkü biz Doğu Trakya'yı ne yaptık? 2. Balkan Savaşı'yla sınırlarımıza kattık. Peki Londra Antlaşması'yla Osmanlı'nın batı sınırı hangi hatta çekilmiştir? O zaman bu 1. Balkan Savaşı'ndan bahsediyor. 1. Balkan Savaşı'nın sınırları çok kötüydü. Midye, Enez hattı. Tamam mı? Buna dikkat edin. Demek ki 1. Balkan Savaşı'nda Bulgaristan çok büyümüş. İstanbul'a kadar yaklaşmış. Midye Enez hattına gelmiş. Bu bizim için çok kötü. Çünkü Midye Enez hattı demek hem Doğu Trakya hem Batı Trakya'nın elimde olmaması demek. Ama 2. Balkan Savaşı ile, yani Balkan Savaşları'nın sonucunda ben Doğu Trakya'yı geri aldığım için sınırımı biraz ilerletiyorum ve neresi oluyor? Meriç Nehri günümüzdeki batı sınırımız. 1. Balkan Savaşı'nda yer almayan, 2. Balkan Savaşı'na dahil olan Balkan Devleti hangisi? Hatırlatıyorum. 1. Balkan Savaşı'nda büyüsek de Osmanlı'yı yesek diyorlardı. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. 1. Balkan'da Bulgaristan çok büyüdüğü için ne yapacaklardı? 2. Balkan'da Bulgaristan'a saldıracaklardı. Kimler? Yürüsek de Bulgaristan'ı yesek diyenler. Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ. O zaman 1. Balkan'da olmayan ve 2. Balkan'da olan devlet Romanya. Lütfen dikkat. Balkan Savaşları sonucunda Edirne Fatihi unvanını alan komutanımız Enver Paşa. Arkadaşlar Enver Paşa önemli bir komutan. Birinci Dünya Savaşı'nda da Kafkasya cephesinde ne yapacak? Sarıkamış Kış Harekatı'nı yapacak. Asla unutma, hiç sorulmadı. Birinci Dünya Savaşı sırasında bizim Harbiye Nazırımız kimdir diye sorarlarsa Enver Paşa diyelim, tamam mı? İkinci Balkan Savaşı'nın ardından Osmanlı ile Bulgaristan arasında imzalanan anlaşma arkadaşlar İstanbul Anlaşması. İstanbul Anlaşması ile Doğu Trakya Osmanlı'ya bırakılıyor. Aklınızda olsun.
Birinci Dünya Savaşı'nda üçlü ittifak devletleri hangileridir? Yani bağlaşma, üçlü ittifak. Başta Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya. Bu olmaz olasıca İtalya'ya bakmayın bizim yanımızda olduğuna, yani ittifakla orada olduğuna. Gizli bir anlaşma imzalamış Birinci Dünya Savaşı sırasında, Londra Anlaşması ve İtalya'ya toprak vaat edince itilaf devletleri ne yapıyor İtalya? İttifakları bırakıyor, itilafların tarafına geçiyor. Lütfen dikkat, Birinci Dünya Savaşı sırasında tek taraf değiştiren devlet İtalya olmuş, önemli. Birinci Dünya Savaşı'nda üçlü itilaflar kimlerdi? Başta İngiltere, Fransa ve hangi Rusya? Çarlık Rusya mı, Sovyet Rusya mı? Tabii ki Çarlık Rusya değil mi? Arkadaşlar Çarlık Rusya Birinci Dünya Savaşı sırasında Bolşevik devrimiyle yıkılacak ve Sovyet Rusya kurulacak. Sovyet Rusya artık itilaf devleti değil, yeni bir devlet ve komünizmi benimseyecek. Şimdi bunlar ana üçlü devletler. Tamam, en başta bunlar varmış. Sonradan bu grupları ne yapmış? Başka devletler de dahil olmuş. Ama üçlü itilaf, üçlü ittifak deyince bu devletler akla gelecek. Peki Bulgaristan'ın Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletleri tarafında katılmasında etkili olan temel sebep nedir? Kaybettiği toprakları geri almak. Hangi savaşta? Arkadaşlar 2. Balkan Savaşı'nda Balkan devletleri Bulgaristan'ı yenmişti ve onun topraklarını daraltmıştı. Ben de diyorum ki bu adamlar kaybettikleri toprakları geri almak isteyecekler. O yüzden Osmanlı'nın yani ittifak devletlerinin yanında savaşa katılacak Bulgaristan. Peki biz hangi zaferi kazandıktan sonra Bulgaristan savaşa katılmış biliyor musunuz? Çanakkale. Zaten biz 1. Dünya Savaşı'nda tek zaferimizi Çanakkale'de kazandık değil mi? Bunu gören Bulgaristan ne yaptı? Savaşa katıldı. Peki Bulgaristan'ın Çanakkale zaferini kazanmamızın ardından savaşa katılmasıyla sonuç ne olacak? Toprak bütünlüğümüz sağlanacak. Almanya, Avusturya, Macaristan Osmanlı'ydı. Toprak bütünlüğü yoktu. Bulgaristan savaşa katılınca sınır bütünlüğümüz ne oldu? Sağlandı. Buna dikkat. Peki şöyle bir soruyla karşılaşsak, Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devlet Osmanlı'nın Mondros Mütarekesini imzalamasında etkili olan gelişmeler arasında şu bulunur mu? Bulgaristan'ın savaştan çekilmiş olması. Evet. Çünkü Bulgaristan savaştan çekilince ne oluyor biliyor musun? Osmanlı'nın dostlarıyla, müttefikleriyle toprak bağlantısı kalmıyor. Bu Osmanlı'nın savaştan çekilmesinde, bu kararı almasında etkili olmaz mı? Olur. Buna da dikkat.
Dobruca toprağı hangi devletler arasında paylaşım sorunu olur? Bulgaristan'la arkadaşlar Romanya arasında bir sorundur Dobruca toprağı. Bakın tarihte Keşmir sorunu Hindistan-Pakistan arasında sorundur. Dağlık Karabağ sorunu hepimiz biliriz. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'la Ermenistan arasında sorundur. Kıbrıs sorunu Türkiye ile Yunanistan arasında sorundur. Kırım Ukrayna ile Rusya arasında sorundur gibi böyle tarihte de böyle önemli yerler vardır. Sorun oluşturan aklınızda olsun. Birinci Dünya Savaşı hangi devletlerin savaşmasıyla başlamıştır? Arkadaşlar Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand Saraybosna'da eşiyle birlikte orayı ziyaret ettiğinde bir Sırplı tarafından öldürülür. Ve savaş Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Sırbistan arasında patlak verir. Sonra ne yapar? Diğer devletlere yayılır. O yüzden savaşın başlaması aslında Avusturya Macaristan'la Sırbistan arasındaki savaşın başlamasıyla başlamış. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkma sebepleri içerisinde yer alan Alsas-Lorraine bölgesi hangi devletler arasında sorun oluşturmuştur? Önemlidir arkadaşlar. Almanya ile Fransa. Bu Alsas-Lorraine zengin bir kömür yatağı. Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Sedan Savaşı diye bir savaş yapıyor Fransa ile ve Alsas-Lorraine'i, bu zengin kömür yataklarını Fransa'dan alıyor. Peki Fransa'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki amacı ne olacak? Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri almak. Sonuçta ne olacak? Fransa itilaflar arasında ya. Wilson ilkelerine göre savaş bittiği zaman artık Amerikan Başkanı Wilson diyecek ki Almanya o Alsas-Lorraine'i Fransa'ya geri ver diyecek ve gerçekten de Fransa Alsas-Lorraine topraklarına kavuşuyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan ilk ayrılan devlet Japonya, en akıllı devlet. Savaşa girmiş, alacağı yerleri Uzak Doğu'da Almanya'dan almış ve çıkmış. İlk ayrılan kimmiş? Japonya. Burada da aynı soru var arkadaşlar. Geçtim onu. Birinci Dünya Savaşı'na 1917 yılında katılarak savaşın seyrini değiştiren ve uygulamış olduğu Monroe doktrinine ara veren devlet ABD. Arkadaşlar Monroe doktrini dediğim doktrin ABD'nin 1823 yılından beri uyguladığı bir yalnızlık politikasıdır. Amerika diyor ki ben Avrupalı devletlerin savaşlarına ve siyasetine karışmayacağım ama Avrupa'da Amerika'daki siyasete, savaşa karışmayacak. Ve Amerika kendini büyümeye veriyor. İç politikasına yöneliyor. Gerçekten de Amerika gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor. İtilaflar, ittifaklar savaşıyor. Amerika 1917 yılında geliyor, savaşa dahil oluyor. İtilafların savaşı kazanmasında etkili oluyor.
O zaman Amerika savaşa katılarak ne yapmış oldu? Monroe doktrinine ara vermiş oldu. Buna dikkat, yalnızlık politikası. Sonra Paris Barış Konferansı'ndan sonra Monroe doktrinine geri dönüyor Amerika. Sonra İkinci Dünya Savaşı'na yine sonradan katılarak Monroe doktrinine yeniden ara vermiş oluyor. Ama dikkat, bir daha da Monroe doktrinine dönmüyor. Nereden anlıyoruz biliyor musunuz bunu? Şu an dünya siyasetinde Amerika her taşın altından çıkıyor. Her savaşta ismi geçiyor. Her anlaşmada ismi geçiyor değil mi? Bir büyük devlet olarak her şey dahil. Ben de diyorum ki o zaman Monroe doktrini, yalnızlık politikası artık yok. Amerika dünya siyasetinde aktif çünkü. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ı suikast sonucunda öldürerek 1. Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep olan Sırplı militan. Allah'ım çok çirkin. Gavrilo Princip. Sakın bakmayın arkadaşlar görsellerdeki resmine. Adamın zaten tipini gördüğün zaman ne oluyor? Savaş çıkacağı, bir felaket yaşanacağı belli. Birinci Dünya Savaşı'na savaşın başlamasının ardından katılan ittifak devletleri. Bak, savaşın başlamasının ardından özellikle Osmanlı'yla Bulgaristan, hatta Bulgaristan ittifaklara en son katılan devlet ne olmuş? Osmanlı Çanakkale zaferini kazanınca Bulgaristan savaşa dahil olmuş. Birinci Dünya Savaşı'na en son katılan ittifak devleti Bulgaristan oldu. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin taarruz cepheleri 2K. 2K bizim taarruz yaptığımız cepheler. Kanal cephesi ve Kafkasya cephesi. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın ilk açılan cephesi Kafkasya cephesidir. Bak bunu çok karıştırıyorsunuz. İlk kapanan cephe sorulursa ona da ne diyorsunuz? Çanakkale cephesi diyorsunuz. İlk açılan Kafkasya, ilk kapanan Çanakkale diyorsunuz. O zaman Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın ilk kapanan cephesi neresiymiş? Çanakkale'ymiş. Bulgaristan'ın ittifak devletlerin tarafında savaşa katılmasında hangi cephenin sonucu etkili oldu? Ne dedik? Çanakkale dedik. Lütfen unutmayın bunu. Bu çok önemli. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın savunma cepheleri nereler? Hemen yazalım. Suriye-Filistin cephesi, Hicaz, Yemen cephesi, Irak cephesi, Çanakkale cephesi. Böyle gelmiş bir soru var arkadaşlar. Bunu bilmeniz lazım. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın savunma cepheleri arasında yer almaz diyor. Şıklara Kafkasya'yı koyuyor. Kafkasya taarruz cephesi. Birinci Dünya Savaşı esnasında zararlı faaliyetlerde bulunan hangi azınlık tehcir yasasıyla savaş dışı bölgelere gönderilmiştir? Arkadaşlar Ermeniler. Şimdi Enver Paşa öncülüğünde Sarıkamış Kış Harekatı Çarlık Rusya üzerine yapılıyor ve Sarıkamış Kış Harekatı'nda 30 bin askerimiz soğuktan donarak şehit oluyor. Bunun üzerine Ruslar taarruza kalkışıyor. Muş'u, Bitlis'i, Erzurum'u, Erzincan'ı, Doğu Anadolu'da birçok yeri ele geçiriyor. Bu süreçte de Ermeniler rahat durmuyorlar. Karşılıklı çatışmalar yaşanıyor. Ermeniler bizim vatandaşımız. Osmanlı vatandaşıyken Osmanlı'ya karşı ne yapıyor? Çatışmalarda bulunuyor. Köyleri basıyor. Karşılıklı ölümler yaşanıyor. Osmanlı ne yapıyor? 1915 yılında tehcir yasasını çıkartıyor ve Ermenileri savaş olmayan bölgelere trenlerle zorunlu göçe tabi tutuyor. Hatta sözde Ermeni soykırımı bu dönemlere dayandırılıyor Ermeniler tarafından. Tehcir yasasının diğer ismi nedir? Sevk ve İskan Kanunu. Tamam mı? Buna dikkat edin. İngiltere'den kaçarak Osmanlı karasularına gelen ve isimleri Yavuz ve Midilli olarak değiştirilen Alman gemileri Goben, Breslau. Breslau. Arkadaşlar bu iki geminin ismi Yavuz ve Midilli olarak değiştiriliyor. Hatta Türk bayrağı çekiliyor. Bu gemiler gidip Rusya'ya bomba atınca Osmanlı da savaşa o şekilde dahil olmuş olacak. Osmanlı'nın başarısız olduğu halde toprak kazandığı tek cephe Kafkasya cephesi. Arkadaşlar bunu da önemseyin. Osmanlı Kafkasya'da Ruslara karşı yeniliyor. Ancak Rusya'da 1917 yılında Bolşevik devrimi yaşanıyor. Bolşevik devrimi ya da Ekim devrimi denilen devrimle Çarlık Rusyası yıkılıyor ve Sovyet Rusyası kuruluyor. Sovyet Rusya komünist olduğu için ben artık emperyalist değilim, ben artık Çarlık Rusya değilim diyor ve ne yapıyor? Sömürgecilik faaliyeti bende olmayacak diyor. Gidiyor ne yapıyor? Brest-Litovski Anlaşması ile Sovyet Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. Çekilirken de Osmanlı'ya Kars, Ardahan ve Batum'u bırakıyor. Yani Elviye-i Selase şehirleri Osmanlı'ya bırakılıyor. Bu süreçte de Osmanlı ne yapmış oldu? Kafkasya'da başarısız olmasına rağmen toprak kazanmış oldu. O zaman şöyle bir soru gelirse sakın düşmeyin. Birinci Dünya Savaşı'ndan Brest-Litovski Anlaşması'yla çekilen devlet hangisidir? A. Çarlık Rusya. E. Sovyet Rusya. Lütfen Çarlık deme. Çarlık zaten 1917'den beri yok. Artık Sovyet Rusya var ve savaştan çekilme kararı veren Rusya Sovyet Rusya. Lütfen önemse bunu. O zaman bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Lütfen işine yaradıysa beğenmeyi unutma. Kanalımız 43 bin, 44 bin olmuş. Güzel gidiyoruz aslında ama yaptığımız işler ve kalitesi gerçekten çok iyi. Çok daha fazla aboneyi hak ediyoruz. Siz de faydalanıyorsunuz. Yaptığım çalışmalar işinize yarıyorsa lütfen benim hakkımı verin. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yorum yapın. Destek olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.